Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Wild Rift oynuyoruz.
Welcome to Wild Rift.
Gold Plat arası bir elodayım.
In me, Wuju lives on.
Ve Master Yi'yi aldım. Master Yi ile bakalım Gold Plat arası bir eloda nasıl iş yapacak, nasıl oynayacağız.
Minions have spawned.
Karşımda Kha'Zix var. Kha'Zix de güçlü bir çar. Top Amumu almış adam. Bizim şeyler daha iyi.
Do not let your pride blind you.
Komplar daha iyi. Umarım güzel bir maç olur. Bu kanalı hem PUBG Mobile Lite videoları açacağım hem de Wild Rift videoları açacağım her gün.
This will be a hard
Umarım inşallah. En azından atmaya çalışacağım. Bir zamandan sonra da yayın açmayı düşünüyorum.
Did you miss it?
Bakalım nasıl iş yapacağız.
A true master is an eternal student.
Teşekkür ederim bu arada, adamlar bayağı iyi yardım etti. E'yi açalım.
Never await victory.
Master Yi ile önemli olan tabii ki de gank atmamız lazım. Fakat farm yaparak da oyunu kendimiz taşıyabiliriz. O zaman şunu yapmam gerekir. Bir tık daha böyle farm'a
Doubt is the greatest enemy.
yatkın olmam lazım, farm almaya. Tabii ki de gank atma fırsatı bulduğum zaman atacağım. MS de 80'de şu an, 80'lerde işler yapıyor.
This will be a hard lesson. Did you miss it?
Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar bu arada.
Do not let your pride blind you.
Bakalım. Challenger'a kadar çıkmak istiyorum. Çıkamayabilirim. Yani büyük ihtimal çıkamam ama deneyeceğim.
Never await victory.
İyi oynamayı deneyeceğim en azından.
Anger gives motivation without purpose.
Oyunun sesi umarım iyi geliyordur. Benim sesim de umarım iyi geliyordur. Orada bir fight'a girdiler ama orada büyük ihtimalle bir şey olmaz. Aynen.
Defend yourself. Did you miss it?
Şunu alayım, sonra da yukarıya bir gank atabiliriz. Şuradan geleceğim. Gördü mü beni? Aynen.
Let us begin.
Görünmüş ya. Neyse, okey, tamam. Çıkıyorum kanka, sakin ol.
I will show you the path.
Bir hasar verelim. Tamam. Yeterli. Kha'Zix var. Aha, çok güzel. Bir tane daha, tamam, güzel.
First blood.
İlk kanı döktük.
Enemy slain.
This will
You have slain an enemy. Double kill.
Çok güzel. <laughs> Çarptı da double kill aldım.
You have slain an enemy.
Kha'Zix gelebilir burada. Base atmam mantıklı.
stay body.
Kurbağama giderim. Alırım, çarpım geldi. <laughs> Ekka ya. Orada bir an öleceğim sandım. Fakat orada iyi kurtardık. Çarpla birlikte adım almayı başardık.
Did you miss it?
Botun dikkat etmesi gerekiyor.
Danger.
Neyse.
I will show you the path.
Aa, okey, tamam. Kha'Zix benim ormanıma girebilir. Ona dikkat etmem lazım. Kha'Zix base mi atacak? Yok. Ben en iyisi gideyim.
Ally slain.
Oradan kill çıkar mı bana? Ona vurursa çıkabilir.
Danger.
Aa, tamam.
Form before strength.
Dalacaktım da. Yok, vazgeçtim ya, oraya dalınmaz. Orada beklemeyip dalsaydım belki bir kill çıkabilirdi ama gerek yok ya.
This will be
Ekko'muz iyi oynuyor bu arada bayağı. Helal olsun. Ekko'yu beğendim. Güzel bir char. Zaten ben bilgisayardan da LoL oynuyordum.
mind and body.
Oradan biliyorum az çok bir şeyleri.
Defend yourself.
Ah be. Karşı ormana gideceğim.
Did you miss it?
Belki adam keserim.
I will show you the path.
Neyse. Vazgeçtim. Tamam. Şimdi geçebilirim. Orada Katarina görür diye vazgeçmiştim.
Anger gives
Enemy
Katarina geliyor.
motivation without purpose.
slain. Ally slain.
Never await victory.
Enemy double kill. Ally slain.
Oo, çok iyi.
You are on a killing spree.
Doubt is the greatest enemy.
Double kill. Rampage.
Tamam, güzel, okey. Ah!
You have been slain. Shut down.
Ulan shutdown verdik ya. Sıçrasaydım onu tahmin edemedim. Ben orada minyona bakıyordum. Ulan o son vuruşta beni öldürür mü diye Jinx'in ultisini öldük. Neyse, okey. Nice try.
The enemy team has slain the Rift
Güzel oynadım.
Do not let
Herald.
Aa,
your pride blind you.
Vadi aldı. Ejder alamam şu an. Ekko ne yaptın lan? Aha. Yok. Yok yok.
Defend yourself.
Güzel oynadı bayağı bu arada.
Did you miss it?
Bottom turret is under attack.
I will show you the path.
Danger.
One cut of
Bota gitmem lazım ya.
mind and body.
Attack the dragon.
Yapacak bir şey yok. O dragon alacaklar.
Enemy slain. The enemy team has slain the dragon.
Dragon alacaklar. Ben de bunu almaya çalışacağım bakalım.
This will be a harsh lesson.
Ally slain.
Do you let your pride blind you?
Enemy double kill. Ally slain. You have slain an enemy. Middle turret is under attack.
Güzel. Ah, mid kulesi gidiyor.
Body.
First turret destroyed.
Form before strength.
Takım. Bota gitmem lazım ya. Oo.
Bottom turret is under attack.
Nick'e bak Malphite'ın. Çok kritik.
Doubt is the greatest enemy. Did you miss it?
Middle turret is under attack.
Ben şu adama gitmem lazım ya. Ben şuradan şuna da gidebilirim.
I will show you the path.
You have slain an enemy.
Did you miss it?
Gel gel kule alalım ya kanki.
Did you miss it?
Enemy killing spree. Ally slain.
Doubt is the greatest enemy.
Bot kötü abi, bot yapacağım bir şey yok benim.
Killing spree.
Çok iyi.
Enemy rampage.
Öldü.
Never await victory.
Shut down. Bottom turret is under attack.
I will show you the path.
You have been slain.
Ya. Ben oraya kuleye vurma şeyine bastım ama. Olmadı. Neyse iyi oynadık ya. Okey. Güzel, helal beyler.
Enemy slain.
Malphite ve Jinx olacak o kadar. Ya of. Alırdım onu da. Neyse anla ki. Oo, adam 10 level olmuş. Paramıza neredeyse eşit.
Form before strength.
Adam güzel farm kesmiş. Kha'Zix bizi geçti şu an neredeyse.
On my way.
One cut of
Enemy turret destroyed.
Did you miss it?
Enemy is unstoppable.
Ya.
Enemy slain.
Kanki yeter be, ölmeyin artık ya. Baksanıza kanka 1-4-1-0-4 gidiyor.
Never await victory.
Ally slain.
Aa siktir ya.
Enemy turret destroyed.
A true master is an eternal one cut of many.
Tamam, sıkıntı yok ya.
You have been slain.
Ya amına koyayım, Q'ya basamadım. Ananı sikeyim ya.
Enemy double kill. Ally slain.
Ya abi harbiden kafayı yiyeceğim ya. W basacaktık orada ya. Abi şu altın şeyden çıkamıyorum ya. Amınıza koyayım bot sizin.
Do not let your pride blind
Enemy is dominating.
8-1-3 ne kanka, kafayı mı yedin ya?
you.
Vur artık şu adama ya.
Enemy slain. Shut down.
Yeter artık ya.
Ally slain.
Abi Allah'tan var ya Ekko kastı ya.
Enemy slain.
Bir Ekko iyi, bir de Riven iyi de.
A hard lesson.
Kasmadı Riven işte. Ay sikeyim öyle.
Form before strength. Did you miss it?
Dediğim gibi farm yapacağım.
Never await victory.
Kha'Zix çok güçlü ya. Counterlıyor gibi.
Enemy killing spree.
Öyle hissediyorum ben.
My
You have slain an enemy.
the thought.
Shut down. Slain an enemy. Enemy killing spree.
Ya ama 3-1-3 oldu adam ya. Sıçrasını aldık da. Kötü oldu.
Enemy double kill. Enemy rampage.
Ya Riven sen niye geliyorsun kanka ya? Siktir et, almayacağım ya. Abi genel takımlara bak Allah rızası için ya.
The enemy team has slain the Rift Herald. Engage. Enemy turret destroyed.
Adam Kha'Zix iyi bu arada ya.
Is an eternal student.
10.000 para kasmış. Ananın amını.
Enemy slain.
Ya siktir git ya harbiden.
Attack the dragon.
Mind and body.
Enemy slain. Enemy slain. Enemy slain.
Tamam çok güzel, dal dal dal.
Enemy is
Down.
Dal orospu çocuğuna dal.
unstoppable.
Ya amına koyayım, nereye kaçtı?
Did you miss?
Direkt ejder abi.
Attack the dragon on my way.
Aferin Vayne sana, helal. Vayne iyi de kanka, Brand kötü ya.
Is a hard lesson. Mind and body.
Your team has slain the dragon.
Sal onu sal.
Did you miss it?
Şuraya da alabilirim. Aa, buraya göz attı. Hayır.
You have been slain.
Ya amına koyayım, herkes geldi takım.
Enemy is dominating.
Neyse my bad ya, 8-5-2 gidiyoruz. Oyuna bak abi. Şu Malphite kasmasa bitmişti oyun. Kha'Zix de güçlü gerçi ya. 13 level. Farm'a atacağım dediğim gibi. Unlucky. Unlucky sometimes.
Middle turret is under attack.
Ananızı sikeyim. Bir de tutuyordu oğlum.
Danger.
Abi gel de küfretme ya. Bu arada küfürlerim kusura bakmayın beyler.
Killing spree.
Yok abi yok, olmaz. Sakinleşemiyorum.
On my way.
True master.
Başka türlü. Yani olmuyor.
Bottom turret under turret destroyed. Turret lost.
Sen bitti.
And learn.
Benim ulti açıp fightlamam lazım. Ulti açmadan fight'e giremem ben.
Rampage. Shut down.
Tamam güzel adamsın lan sen Ekko.
And learn. There is motivation without purpose.
Ben niye Kha'Zix anlamıyorum ki.
Ally slain.
Brand sal be kardeşim be.
Did you miss it?
Enemy turret destroyed.
Mavimi alacağım.
Body.
Güzel helal.
Unstoppable.
Aferin lan size. Baron alır mıyız?
Enemy slain.
Aga takım güzel ya.
Dominating.
Await
Ally slain. Shut down.
Öldüler.
Killing spree.
Güzel.
Doubt is the greatest enemy.
Kule yaralım, kule alalım. Baron alamayız.
Ally slain.
Ah limanım benim be. Ah limanım be.
A true master is an eternal student.
Çıkmamız lazım gibi. Neyi zorluyorsun hala? O ultiyi atacaksın da ne olacak ya kanka? Adam mı öldüreceksin ya?
Do not let your pride blind you.
Amına koyayım Kha'Zix'e bak.
Will be a harsh
You have been slain.
Ya amına koyayım yeter ya. Biz sal da teke tek atayım. Piç.
Ally slain. Shut down.
Abi yok ya, harbiden kafayı yiyeceğim ya. Yok abi, bu maçı ben kaybedersem harbiden amına koyarım oyunu. Kanka benim full farm'a yatmam lazım.
Enemy slain. Top turret is under attack. Ally slain.
Alamıyoruz başka türlü ya, alamıyorum. <laughs> Piç kurusu. Adam 14 level, ben 13 levelim. Vay be. Oğlum ulti atsana.
Enemy slain.
mind and body.
Enemy killing spree.
Chat yoruldum ya, biliyor musunuz mu?
Enemy double kill. Enemy rampage.
Vallahi yoruldum. Adam 10'a 2 oldu.
Turret lost.
Ama Kha'Zix'in kasması benim hatam ya harbiden.
You miss.
Dili söylüyorum, benim hatam moruk. Jungle diff harbiden.
Do not let your pride blind you. The thought.
Şunu da alacağım. Kaçma piç ya.
One cut of many.
Ya ananızı sikeyim yeter ya.
Enemy is unstoppable.
Kanka yok böyle bir oyun ya. Abi vallahi var ya kafayı yiyeceğim ya. Acayip tilt oldum şu an. Yemin ediyorum acayip tiltim. Amına koyayım böyle bir çare yok. Adam doğru söylüyor. Ay amına koyayım ya. Ay amına koyayım bu. Hiç düşünerek oynamadım bu oyunda.
Enemy slain.
A true master is an observer.
Ally slain.
Beni reportlasınlar bu oyunu kaybedersek de yendik bu oyunu.
Double kill. Enemy slain. Turret lost.
This will be a harsh
Enemy slain.
Adamsınız lan.
Killing spree.
Amınıza koyayım sizin helal.
Your team has slain the Elder Dragon.
I will show you the path.
Beyler şöyle bir şey yapsam ne olur?
One cut of many. Do not
Rampage.
Oğlum niye canı doldu bunun?
Shut down. Ace.
Oğlum niye canı doluyor Q atınca ben? Amına koyayım kaç ya.
Doubt is the greatest enemy.
Takım yok kanka, boş ver. Abi niye yok kırmızı?
Did you
Evet. Vallahi kusura bakmayın ama atacağım ben bunu ya. Amına koyayım, bana ne atacağım.
Danger.
Gümüş olsam da. Bu arada benim oyun geçmişime bakın, ben bu kadar amına koyayım ya. Kanka bu ne ya? Kanka ne yapayım ben?
You have been slain.
Ya kanka bu ne ya? Vallahi kanka bu ne ya?
Ally slain.
Adamlar var ya hep benim üzerime oynadılar, yeter ya. Bir kişi tek gelmedi kanka ya.
Enemy slain. Ally slain. Ally slain.
Amına koyayım, benim yüzümden kaybettik ya.
Unstoppable.
Orada o Baron'a gelselerdi şu an yenmiştik belki de. Ama gene de maybet de her türlü. Her türlü maybet aga.
Inhibitor turret is under attack. On my way.
Bu oyunu kaybedersek beni 2-0 reportlasınlar ya. Oyunu bitirecekler.
Ally slain.
Aga be.
Shut down.
Amına koyayım ya.